Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu sosyal medyada bir tartışma çıkmış. İşte Tarkan yeni bir şarkı çıkartmış. İsmi Geççek. Ben de dinledim şarkıyı. Şimdi insanlar ikiye bölünmüşler. Bir grup diyor ki bu siyasi bir mesaj. İşte e, muhalefetin marşı olur bu diyor. Bir grup da diyor ki bu sosyal mesaj. Tarkan burada siyasi bir mesaj vermek istemedi. İşte e, son dönemde yaşadığımız bir takım sorunların geçeceğine dair sosyal mesaj vermek istedi diyor. E, Tarkan'ın kendisi yaptığı açıklamada e, bu bir sosyal mesajdır diyor ama e, tabii bu muhalefeti ikna etmeye yetmiyor. Çünkü hani Tarkan'da neticede siyasi bir e, tavrı herhalde vardır ki e, muhtemelen de muhalefete daha yakındır. Öyle olması muhtemeldir yani. E, muhalefet de bu şarkıda kendini bulmuş olabilir, umutlanmış olabilir. E, kendince bu şarkıda kendini bulmuş olabilir. E, bu da normal. Şimdi e, şarkı sosyal mesaj vermek için yapılmışsa güzel gerçekten, hani böyle insanı keyiflendiren bir yapısı var. E, siyasi mesaj vermek niyetiyle yapılmışsa hani o geçecek denilen şey e, bize <laughs> ümit veren şey falan değil yani, en azından ben kendi adıma söyleyebilirim yani. E, yani e, muhalefetin e, ben bir alternatif olduğu kanaatinde değilim. En azından şu anki muhalefetin alternatif olabilme e, kabiliyetinin e, henüz olmadığı kanaatindeyim. E, ama e, şunu da vurgulamak lazım. Şimdi e, muhalifler bu şarkıyı da kendilerini buluyor ve ümitleniyor, neşeleniyorlarsa e, bu da güzel bir şey. Neden güzel bir şey? İnsanların e, ümitli olması, umutlu olması e, öfkeli ve umutsuz olmalarından daha iyidir. Özellikle e, demokratik rejimlerde insanların seçime dair umutlar yaşaması, umut e, beslemesi, e, seçimlerle yönetimin e, belirlenmesi hususunda bir motivasyon oluşturur. E, demokrasiyi besler yani bu anlamda. E, neticede tabii e, şarkılar e, kitleyi elde tutmada, işte yönlendirmede, motive etmede elbette önemli. Ama e, seçim sandıkta belirleniyor. Yani siz, biz gidiyoruz, oyumuzu veriyoruz. Oyumuzun rengine göre ülkeyi yönetecek kişi, kurum, e, artık ekip e, belirlenmiş oluyor. E, bu tartışma daha çok e, gider diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi yani muhalefetin dediği gibi algılansa da çok e, mühim değil yani, siyasal mesaj da olabilir. Olsun, e, hoşlarına gittiyse kullansınlar. Sıkıntı yok yani. Öyle algılanmasında e, ve e, insanların bölünüp parçalanmasında e, parçalanmasına gerek yok. Yani öyle algılasınlar.